Evet, birinci soruyu hep beraber değil, daha doğrusu önce siz sonra ben yapıyoruz.
Ceyhan.
Şimdi ikili olduğu zaman hani birini mesela burası zaten x'e farklı minimum a için diyor. Zaten minimum 0 olur bu. Bunun için 8 ve eksi 2 verirsin. Sana da zaten x, y'yi topla diyor. Cevap ne? 6. Var mı soru?
Yok hocam.
Güzel. Şimdi çözüm kümesi denildiğinde bakın liste şeklinde olduğunda ne demiştim? Hep aynı şeyi söylüyorum. Dedim ki liste şeklinde olduğunda bunun içindeki elemanlar sadece kullanılır. Tamam. Şimdi yani diyor ki x'e bu denkleme koyduğunda sağlar diyor. Şimdi ben mesela bu söylediklerimi sadece şey gibi düşünmeyin. Sınav esnasında da sınav heyecanını yaşamadınız ya da sınavı yönetmediniz. Düşünün ki çok kısa bir süreniz kaldı. Kağıdı vermek aşamasındasınız. Yani o anlamda söylüyorum. Mesela 0 verebilir miyim? Şunun negatif olmayacağını biliyorum. Mutlaktan değil 0 verebilir miyim?
Hayır.
Veremem. Eksi 5 verebilir miyim? Negatif yapmaz.
Veremeyiz.
Veremem. Yani bunu da veremem. İkisinde de 21 bölü 5 var zaten. Bir 5 sağlıyor mu sağlamıyor mu bunu bakacağım. 5 sağlıyorsa buradan 3 çıkıyor. Buraya 5 verince 15'ten 8 7 çıkıyor. Bu sağlamadığına göre cevap ne çıkacak?
A.
Bitti. Bitti. İnanın çok hızlı bir şekilde bitti. Ama matematiksel olarak yapsaydık ne yapacaktık? Burada 2x eksi 13 eşittir 3x eksi 8. 2x eksi 13 eksi 3x artı 8. İki şekilde yazıyoruz. Bunu yazdığım zaman bunu bu tarafa bunu bu tarafa aldığımda eksi 5 eşittir x. X eksi 5'e eşit. Buraya baktığında bunu bu tarafa bunu bu tarafa dediğinde 21. X 21 bölü 5. Şimdi bu ikisi de aslında denklemi sağladığını söylüyor. Yerine koyacağız demiştim. Burası mutlak olmadığında. Koydum. Çıkmadım. Yani burada olmadı. Eksi 5 negatif çıkardı. Bu sağladı. A'yı işaretledim. Ama soru şöyle gelseydi.
Yine aynısını yapacaktım. Ama ne farkla? Dönüp bakmayacağım artık buraya. Sağlıyor mu sağlamıyor mu diye. Çünkü benim mutlakla korumuş. Benim dönüp baktığım tek şey negatif çıkarıyor mu çıkarmıyor mu bunu diye bakıyorum. Bariyer olmadığı için. Ama bariyer varsa bakmıyorum. Direkt bu ikisi sağlıyor deyip işaretleyip geçiyorum. Mutlak olduğunda. İşlem aynı. Mutlak olduğunda bakmıyorsun. Mutlak olmadığında bakıyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
Güzel. Geldik buraya. Böyle sorularda bakın 2 parantezi alınıyor. 5 parantezi alınıyor. 6 parantezi alınıyor. 5. Bu arada isterse denklemin birini şöyle versin. Bunlar birbirine eşittir. O yüzden bunu bazen böyle yazmaz, şöyle yazar. Fark etmez. Sen bunu böyleymiş gibi bile düşünebilirsin. Sıkıntı yok. Aynı şey. Tamam. 2'yi dışarı, 5'i dışarı, 6'yı dışarı çıkaracağım. Nasıl çıkaracağım? Şöyle. Hiçbir yerine atlamıyorum ki görün diye. 5. Tabi bu mutlak 2 diye çıktı. Bu 5 diye çıktı. Bu 6 diye çıktı. 5 burada, 2 burada, 7 etti. Çıkar 6'yı. Şimdi 5. 5 mutlağın içi nasıl olur? Ya içi 5 olur mutlağın ya da eksi 5. X ya 6 olacak, X ya da eksi 4 olacak. Topla. 2. Var mı sorun?
Yok hocam.
Şimdi böyle bir soru geldiğinde maksimum soru için aslında burası minimum olması lazım. Minimum. Yani aslında sana diyor ki bu paydayı minimum ne yapabilirsin? Buraya 1 veririm. Buraya da 1 veririm. Birini bir tane 0 yapman yeterli. Hocam ama ben buraya 0 yapmak istiyordum. Tamam. 2 ver. Buraya 2 ver. İkisi de aynı sonucu verecek bak. X'e 1 verdiğinde burası 0. Burası 2 çıkacak mutlaktan. Yani sonuç 2 çıkacak. Eğer 2 versen dur. Aynı çıkmadı değil mi?
Evet, 2 verince 1 çıktı.
Aynen 2 tane, o zaman öyle yapalım. Daha önce söylediğim gibi yapayım. İkisini de 0 yapın. Hangisi en küçükse onu kullanalım. 0, 1 çıktı. O halde ikisinden biri kullanılacak. Hangisi kullanırsam maksimum çıkar. Ne çıkar?
1.
O da 48. Değil mi? Maksimum çıkabileceği sayı x'e 2 vermek. Burada 1 verdik.
3 tane olsaydı tek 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 0 yapacaktık. Önce x eksi 1'i, sonra 2x eksi 4'ü. Aynı burada olduğu gibi. Sonra varsa 3. onu da. Ve her bir sonucu kıyaslayacaktık. İç içe geçmiş iki tane mutlak var. Şu bariyeri kaldırabilmen için senin şunu demen lazım. Ya 7 ya eksi 7. Attım bu tarafa. Yani buranın 11 olması lazım. Buranın da eksi 3. Şimdi düşün. İki tane sonuç çıktı. Bu iki sonucun bir tanesi uymuyor. Gitmez yani işlem. Hangisi? Burası değil mi? Eksi olmaz. O zaman bununla devam edeceğiz yola. Bununla baktığım zaman x eksi 6 11 ve x eksi 6 eksi 11. Attım bu tarafa x 17. Attım bu tarafa eksi 5. Topla. 12. Var mı sorun? Minimum sonuç diyor. 3 tane var. Özellikle söyledim. Önce bir tanesini 0 yapalım. Bir mutlağı eksi 1 vererek. Yaparsam 0, 1, 2. Sonuçta 3 olur. Diğerini yap. Eksi 1, 0, 1. Sonuçta ne oldu? Şöyle. 2. Eksi 3 ver. 2, 1, 0. Hangisini kabul edeceğiz?
2.
Evet. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Yeni bir mutlak 4 demiş. O zaman bunun 4 olabilmesi için buranın 4 veya eksi 4 olması lazım. Attım biri bu tarafa. 5. Şurası x'ti. Yer değiştir. Cevap 1 bölü 5 x'e eşit. Geldim buraya. At bu tarafa. Yer değiştir. Bu da tamam. Toplamamı istiyor bunları.
Cevap eksi 2 bölü 15. Var mı sorun?
Yok hocam.
Geldik buraya. Şimdi bunun sıfıra, buna yıldız koy. Çıkıyor bu bazen. Bak şimdi böyle de sorabiliyor bunu. Şöyle de sorabiliyor. Aynı şey. Bunu gelip bu tarafa attığını düşün. Sen bunu nasıl yapıyorsun normalde? Demiyor musun? 2x eksi 1, x artı 4, 2x eksi 1, eksi x eksi 4 diyorsun. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldığında x eşittir 5 oluyor. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa aldığında 3x eksi 3, x eksi 1 oldu. Topla şimdi. 4 değil mi?
Evet.
Bitti. Yani böyle sorduğunda yapıyorsan bunu da bu tarafa atmayı akıl etmemiz lazım. Geldik buraya. Şimdi eğer şıklarda sadece x sorsaydı şıklardan giderdik. Çözüm kümesi verseydi şıklardan giderdik. Ama toplamını verdiyse şıklardan gidemeyiz. Tablo çizmemiz lazım. Başka bir çare yok. Tabloyu nasıl çiziyoruz? Şimdi tablo neden çiziyoruz? Şimdi ben bunun mutlağını çıkartmam lazım. Şimdi mutlak çıkmadan işlem olmaz. Tamam mı? Kafana göre değer verebilirsin. Hocam ben buldum ya. 1 verince 8 çıkıyor. Ya ben de onu görüyorum. Ondan başka atlamayacağına emin misin? Yani 2 tane değer bul, 3 tane bul. Emin misin 3 taneden fazla olmadığına? İşte orada sıkıntı yaşadığımız için bizim hemen bir grafiğe dökmemiz lazım. Bu mutlakları çıkarmadan işlem olmaz. Ama bunları şu şekilde yapıyoruz. Diyoruz ki x artı 1'in baktığın zaman mutlağına şöyle çıkıyor özelliği gereği. Eksi 1'den büyük olunca sayı artı şeklinde çıkıyor. Küçük olduğunda eksi şeklinde çıkıyor. Biz niye böyle yapıyoruz ya? Ben burayı eksi görmüş. Bununla bu aynı değil mi gençler? Niye kimse uyarmıyor beni? Şunu çıkardığımız zaman tamam zaten. Ben eksi olarak gördüğüm için grafik çizmeye çalıştım.
Şöyle yaz. Elimde bir tane bundan, 3 tane bundan var. O zaman 4 ile sadeleştirirsem x artı 1 2 çıkmaz mı? O halde x artı 1 ya 2 ya da eksi 2. X ya 1 ya eksi 3. Topla ikisini. Var mı soru? Var mı? Yok değil mi? Var mı?
Yok hocam.
Peki. Buna yıldız koyun. Sınavda çıktı. Yıldız koy. Yani bu bence işlerinde en ayırt edici soru. Yani çıkıyor. Neden mesela burada yıldız koydurdum söyleyeceğim. Bir yere unutuyor öğrenciler. Şimdi bunu şu şekilde düşünmeyeceksin. Bunu bu tarafa atacaksın. Hocam ya sıfır olmazsa? Ya sıfır olur olmazsa zaten çözemeyiz. Merak etme. Sıfır olacak. Hatta soruyu sana şöyle soruyor bazen. Bak. Geliyor böyle soruyor. Şöyle eşittir veriyor. Yani bunu da böyle yazabilir, böyle de yapabilir. İki şekilde yapabilir. Eğer böyle verirse buna getireceksin. Hatta bunun içine 2'yi dağıtabiliyor bazen. Sen parantez alacaksın. Şimdi bu ne açılımı? Neyin açılımı?
X karenin 3.
Eksi
Evet.
X'in x eksi 3'ün daha doğrusu yani x kare 3'ün karesi x de 3'ün çarpımının 2 katı. Arası eksi. X eksi 3'ün tam karesi. Doğru mu?
Doğru hocam.
Burası x kare eksi 9 ne açılımı? Ya da ne yapmış burada? Ne var?
X eksi 3 çarpı x artı 3.
2 kare farkı var. Şimdi sen x eksi 3, x eksi 3, x eksi 3, x artı 3 ayırdın. Tak tak gitti diyelim. Değil mi? Kafan karıştı şimdi. Nasıl çıkaracağım dediğinde belki bazısı için. Ne? Şöyle yapsaydım kafan karışacak mıydı? Nasıl yapardım bunu? 2 içeride dağıtsaydım. Soruyu o zaman böyle çözmeyecek miydim?
X'i bu tarafa, 6'yı bu tarafa attığımda, bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attığımda x eksi 1. Tamam. Topla. Cevap eksi 10.
Hocam eksi hangi tarafı çarpmamız önemli mi? Önemli değil, değil mi?
Hayır değil. Ama birini seç. Hem onu sabit bırak, sonra da eksiyle çarp. Önemli değil. Tamam mı? Yani sen şöyle de yapabilirsin. Sorduğun şey şu senin bana. Bunu diyorsun sen. Bunu da yapsan aynı sonuç. Ama ikisini eksiyle çarpma. Bir tane belirliyorsun. Onu sabit bırakıyorsun. Bir de eksiyle çarpıyorsun. Yani ben bunu belirledim. Hep sağ tarafı yaparım ben. 2x artı 6 eksi 2x eksi 6. Şimdi burada sorun bitti. Eksi 10 tamam mıyız? Var mı sorun? Var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Ama olmalı. Şimdi en başta bir sadeleştirme yapmıştık şurada. Hatırlıyor musunuz? Bunlar gitmişti. Denklemde aslında bir tane daha denklemi sağlayan bir şey var. 3. 3 burayı da 0 yapıyor. Burayı da 0 yapıyor. Sen onu sadeleştirdiğin için, ki sadeleştirmen lazım işlemi bitirebilmen için. Ama burada x'e 3 verildiğini unutmaman lazım. Genelde bunu unutuyorlar. O yüzden cevap eksi 7 aslında. Anlaştık mı? Var mı soru?
Yok hocam.
Sadeleştiğin için unutuyorsun. İşte o sadeleştirme yaptığın için bunu unutmaman lazım. Şimdi 3 tane mutlak var. Nereden sayıyorum? Buradan sayıyorum. 1, 2, 3. 3 mutlak varmış. Burada da 1, 2, 3. Ne yapacağız? Şimdi öncelikle şunu düşüneceğiz. Bak ben şunları bir uzatayım. Rahat görmen için. Şu içindekini yazıyorum sana. Burası ne olabilir? Şuraya yazacaksın ve 8 çıkacak. 8 çıkacak. 7'den bir şey çıkaracaksın, 8 çıkacak. Ne olabilir?
Şimdi bak 7 eksi soru işareti 8. Ya buraya eksi 1 vereceksin ya da 15 yazacaksın. Var mı sorun? Şimdi ben sence buradan eksi 1 çıkarabilir miyim? Şunu da çıkaramam.
Hayır.
O zaman bu gitti. 15. Var mı sorun? Tamam. Şimdi şurası x eksi 1 mutlağı. Diyorsun ki sen bana ya burasını 15 yapacağız. Nasıl 15 yapacağız? Yapabiliriz. Eksi 7 vererek. Burası eksi 7 olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Yani 15 yapamıyoruz. O zaman eksi 15 yapalım. 23 verelim. 23. Var mı sorun? X eksi 1 23. X eksi 1 eksi 23. Attım bu tarafa. 24 eksi 22. Bunların toplamı 2. Anlaşıldı mı? Ha bu arada hocam ben o eksi 7'yi veya işte 23'ü verirken ben zorlanıyorum diyorsan kendine şunu yapmalısın. Soru işareti demelisin. Bunun ismi soru işareti. 15. 8 eksi soru işareti 15. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa mutlak olarak yazabilirsin. Attım bu tarafa. Eksi 7 soru işareti. Değil mi? Soru işareti bu. Şimdi sen bunun normalde mutlak olduğu için hatta şöyle yap. Şöyle yap. Bak siliyorum. Sen bunu 8 eksi soru işareti 15. 8 eksi soru işareti eksi 15 yaz. Bunu bu tarafa attın, bunu bu tarafa attın. Eksi 7 soru işareti. Bunu bu tarafa attın, bunu bu tarafa attın. Soru işareti. Senin soru işaretin bu. Bu olamayacağına göre 23 olur dersin ve yapmaya devam edersin. Yazmaktan korkma. Kafadan yapmak zorunda değilsin. Tamam mıyız?
Tamamdır hocam.
Bakın o küçücük şeyden kaç tane soru vardı. Kitaba bakarsak eşitsizliğe geçtik şu an. Bu soru sınavda çıkıyor. İnanmayanlar bakabilir. İstanbul'da OMÜ bakabilir son 3 yılına. Şundan dolayı. Şurada. Şimdi bu sene de vardı. Ben üniversiteyi hatırlamıyorum sadece. Şimdi bu mutlaktan önce şunu düşün gençler. Mutlakla işlem yapılır mı?
Cevap. Mutlakla işlem yapılmaz. Mutlağı bir an önce çıkarman lazım. Şey gibi düşünme bunu. X eksi 1, bir tane x eksi 1, bir tane daha eksi x bir topluyorsun, iki tane x eksi 1 var mutlak diyoruz. Orada işlem yapmıyoruz aslında. Aynı değerler elimde 5 tane bundan var diyorsun. Hani gidip böyle bir işlem yapmıyorsun. Köklü sayılar gibi çıkarıp içinde çarpıp onu yok. Mutlak tamamen şu. O bariyerler kalkmadan bir sonuç bulamazsın. Yani burada işlem yapamazsın o bariyeri kaldırmadan. Tamam, güzel. Bariyer nasıl kalkar? İki şekilde bir şeyin cevabını vererek kalkması lazım. Bir şeyin cevabı. Ne bilirsem kaldırabiliyorum bariyerleri. Ne bilirsem kaldırabilirim.
A'nın işareti.
A'nın işareti. Bilmediğime göre şöyle diyorsun. A küçük 0, A büyük 0. İki tane durum var değil mi? Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Hocam A eşittir 0 olmaz mı? O da var hani 3 tane 0 yaz bakayım oluyor mu? Olmuyor. Demek ki 2 tane. A ya negatif ya pozitif. Şimdi sen bana yola çıkarken bir söz vermen lazım. A negatif. Sayının A negatif olduğunu sözünü verdin bana. Hemen ne yaptım? A negatif olduğunu söylediğin için böyle çıkardım. Tamam. İşlemimi yaptım. 3'e 2, eksi artı çarptım eksi 6 topladım eksi 1. Burada eksi 1 var. A'lı A'yı yazdım. Şöyle düzelttim. Biraz da yukarı kaldırayım. Sonra A eksi 3, A artı 2 0 eşitledim. Bu eksi 2 çıktı. Bu 3 çıktı. Yani bu denklemi sağlayan, şu denklemi sağlayan bir eksi 3 varmış, bir 3 varmış. Ama şimdi sen bana söz vermiştin. Ben bunu senin sözüne göre açtım. Ne sözü verdim? Ne diyerek açtık başta yola koyulurken ne sözü verdik?
Negatif oldu.
Ama o zaman pozitifi ne yapamam?
Alamayız.
Alamayız.
O zaman eksi 2'dir benim cevabım. Buradan eksi 2 geldi. Şimdi pozitif de olma ihtimali var. O zaman da ne yapıyorsun? Bu şekilde çıkarıyorsun. 3'e 2, buraya eksi, buraya artı diyorsun. Çarpımı eksi 6, toplamı 1. A artı 3, A eksi 2, 0 eşit. Bir eksi 3, bir 2. Yola çıkarken ne diye çıktık? Pozitif olacak diye çıktık. Sadece pozitifi kabul ettim. Yani 2 geldi buradan da. Çarpımını soruyor. Eksi 2 ile 2'nin çarpımı nedir?
Eksi.
Doğru. Toplamı sorsaydı 0'dı. Anlaştıysak geçiyorum.
Bir siz yapmaya çalışın bakalım.
4 hocam.
Tamam. Biraz daha bekleyeyim, ondan sonra yapayım. Şimdi buraya geldim. Dedim ki ya 12 ya eksi 12. Bu 16'ymış. Bu eksi 8. Bu eksi 8 olamaz. Tamam, buraya geldim. 16 eksi 16. Attım bu tarafa. Attım bu tarafa. Topla ikisini. 4.
Hocam eksi 8 denedik.
Mutlak eksi çıkar mı?
Çıkmaz da niye eksi 8 yazdık orayı anlamadım.
Şimdi burasını eksi 4'ü bu tarafa atınca artı 4 geçerse eksi 12 ile 4 toplanırsa eksi 8 olmaz mı?
Doğru hocam. Tamamdır.
Geldik buraya. Diyor ki bununla bu toplanınca 0 oluyormuş. Eksi 8 yazdım. Yani burası eksi 8 olması lazımmış. Olabilir mi?
Edirne. Hayır.
Evet. Korkmayacaksın. Tak işaretleyeceksin cevabı. Daha cevap yok. Var mı sıkıntı? Bakın olsa da sorun. Ben anlamadım deyin. Ya da kafanda başka bir soru varsa onu da sor. Var mı soru? Peki.
Yok hocam.
Peki. Şimdi geldik buna. İstediği kadar böyle yazsın. Çok sıkıntı değil. Ne yaparım? Bunu bu tarafa atarım.
Şimdi bunun içinde 6'yı dağıtıp sonra da ya hocam işte x kare eksi 1 eşittir 6x artı 6x artı 6, sonra x kare eksi 1 eşittir eksi 6x eksi 6, iki taraf çözebilir misin? Evet olur. Niye olmasın? Yani bir matematiğin buradan yapılacak dediysem ve bu da yapmaya kalktıysan yanlış çıkmaz. Sadece pratik olması açısından söylüyorum. Bunun çarpanı bunun içinde var. Yani x kare eksi 1 benim için özel bir şey. Çünkü sürekli matematikte kullandığım bir şey. İki kare farkı olduğunu gördüm. Sadece sadeleştirdiğim zaman dikkat etmem lazım. Eksi 1 unutma. Denklemde eksi 1 sağlıyor çünkü. Sadeleştirince kayboldu. Sonra x eksi 1'e geldim. 6'ya eşitmiş mutlak x eksi 1. Dedim ki bunun 6 olabilmesi için 7 veya eksi 5. İkisi. 7 eksi 5 topladın 1. Var mı sorun?
2. Yok hocam.
Buradan da yapsanız bu sefer hepsini bu tarafa atacaksın. Olur mu bakalım, x kare eksi 6x attım bu tarafa, eksi 7 çarpanlara ayıracaksın. Sonra bunu çarpanlara ayıracaksın. Bu şekilde çözeceksin. O da meşakkatli bir iş.
Hocam 7 eksi 5 2.
Hangisi?
Son işlemde. Artı 7 eksi 5 dedik.
Şuraya mı diyorsun? Aha.
Artı 7 eksi 5 dedik ya 1 dediniz.
Evet. 1. Değil mi?
Hocam arkadaşım.